Altın marul, altın marul, altın.
Roblox yayını yapıyoruz.
Oha rengarenktirim bir de.
Ne oldu lan? İkisini de aldım, intikam.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, biraz önce mahvettiği için yayını yeni yayın yapıyoruz.
Oha level atladım.
Öldüm.
Double kill.
<laughs>
Evet. Aha marul var. İlk önce osurukçu şah oyununu oynayacağız.
Double kill.
O marul geliyor.
Triple kill.
<laughs> Adamın osuruk sesine bak ya. Evet.
Kanka o benden çıktı.
Osuruk tankını aktifleştiriyorum.
<laughs>
Ve
Dur kanka aktifleştirme.
aktifleştirdim bile. <laughs>
Oo, sıfır gol.
Hayır, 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 hayır. Hadi lan. Double kill.
<laughs>
Oha, oha ya. Kanka o özelliği ben de alacağım. Neymiş bakayım? Spesiyel.
Hayır, hayır o benim. O benim, o benim.
Boomerang, Pomerang, Crop Duster, Ponami, Pop Storm, Blowout, U F O.
Kanka o benim ya.
Oha, U F O varmış. U F O ne işe yarıyor ki?
Oha altın dürüm, altın marul. Oh yeah, dı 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 dı. Kanka koca dürüm var burada. Dı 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 dı.
Uçmamızı sağlıyormuş. E, hani yok oğlum. Nerede?
Kanka, kanka haritaya baksana koca dürüm. Dı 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 dı.
Aha buldum galiba o özelliği.
<laughs>
Ben zaten almışım oğlum o özelliği. Envanterimde varmış.
Ne kanka?
Efendim. Ne oldu?
O benim.
Yayınımı mahvetmiştin.
Double kill.
Ya hayır ya. Yanlışmış. Oha, double kill aldım lan bununla. Yanlışmış. Bakayım.
<laughs>
Burrito Binge. Tornado. Boomerang. Clearance and drop. Oha, iki bin lira ya. Alamam ben bunu.
Double kill.
Oha kocaman bir adam var. Oha. Oha marul yedim.
<laughs> Kocaman bir adam dürüm baba olmuş.
Kongo. Biteceksin.
Bitmeyeceğim.
Kanka arkanda koca marul var baktın mı?
Bye bye. Ya oha.
<laughs>
Bye bye. <laughs> La ben de öldüm ya.
Ama sen de öldün.
Ya boşuna iki yüz elli lira verdim büyümek için. Bye bye kardeşim.
Oo.
<laughs> Altın.
Oha altın dürüm. Altın dürüm.
Kanka ikisini alma ya. İkisini alma lütfen.
Yeter mi? Yeter mi? Yeter mi?
Allah'ım ya.
Yes, yes.
İkisini de mi aldın?
Almadım. Bir tane adam aldım. Sen bana mı osurdun lan? <laughs>
<laughs> Artık öldün kanka.
Double kill.
Oha ne yaptı lan o Cengiz Efe?
Yo almadım ki.
Neyse. Marul aldım ama bir boka yaramadı.
Marul aldı.
Allah rızası için gelme.
Marul aldı.
Allah rızası için. Allah rızası için.
<laughs> Geliyorum lan değişik.
Kanka dur, on saniye, on saniye, on.
on saniye. Oha! Yok artık.
Yani ben John Cena.
Fantastic.
Dı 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 dı.
O ne oğlum? Ne yaptın lan sen? Oha. Haritadan dışarı yollandım bug yüzünden.
Nasıl oğlum, ben yaşıyorum şu an.
Bana bir bug oldu. Ve Dürüm Baba orada. Hadi. Dürüm Baba. Lan Dürüm Baba değilmiş. Marul Baba'ymış bu. Heh. Hayır, hayır. Ölmedim.
<laughs>
Ölmedim.
Ben de şimdi öldürürüm.
Yo, öldüremezsin. Kim demiş? <laughs> Bye bye.
Ya oğlum az kalsın kazanıyordum.
<laughs> Kazanırsın kesin.
Ulan bana şekil mi yaptınız lan?
Evet.
Bittiniz lan.
Bu arada en çok kill'i ben aldım galiba.
Altın dürüm, altın dürüm, altın dürüm.
Altın dürüm he? <laughs> Oha ya.
<laughs>
Bye bye. <laughs> Oha artık. Lan dürümüm bitti ya. Öf. Bonus round gelse keşke.
Oha, birisi rengarenk dürüm almış. Lan marul var.
Hayır. Oley. Ya. Hayır ölme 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 ya. Ne güzel yaşıyordun. Aa sen öldürdü saymadı. <laughs>
Evet, saydı bana.
Bana saymadı vallahi.
Ben Musa yetmiş en fazla kişi öldürdüm.
Ya oha ya. Cengiz Efe and Heron P. What? Neyse.
Tamam geldim.
Kanka gel buraya. Ya.
Gelsen bile bir şey yapamam.
Ya o. <laughs> Ya hayır ya.
<laughs> Altın dürüm.
Seni bitireceğim lan. Bitireceğim seni. O altın dürümü almayacaktın. O, o, <laughs> ya. Ne güzel sen, <laughs> sen de ölmüşsün. <laughs> Seni öldürmüşüm ben.
Ölmedim ki. Ölmedim oğlum.
Yok oğlum.
Musa kaybetmiş.
Oğlum ben ölmedim.
Kilet Toveo Pro dedi.
<laughs> Tamam ben öldürmüşüm.
Nasıl ya? Sen mi beni öldürdün? Ya bana ne? Bu oyun haksızlık yapıyor.
Triple kill.
Oha ne yapıyorsun? Oo, rengarenk marul. Bam bam çek bu bam bam çek. Bu bam çek bu bam bu
Çabuk gel.
Double kill.
bam çek. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Ya oha ya. Yürü git.
<laughs> Bana bir şey olmaz. Dın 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 dın. <laughs>
Ya hiçbir şey olmadı bunlara. Rengarenk dürüm. Gebertim adamı. Tank aldım.
Ya o sorun boşa gitti ya. <laughs> Çabuk gel.
Oh, bunu da attım. <laughs> Hayır.
<laughs>
Hayır. Bittin sen. Sen bittin. Yiyorum bütün dürümleri. Gel lan buraya.
Neredesin oğlum?
Aa, şu marulu almalıyım. O marulu almalıyım. Ve aldım. <laughs> Ya.
Gelme lan, gelme.
Geliyorum lan.
<laughs>
Oha! Aa sen de öl. Aa başka da öldürmüş.
Ben ben öldürmedim ki. Ben öldürmedim. Ay ben ben öl- ölmedim. Ne öldürmesi?
Aa. Geliyorum lan. Bu sefer geliyorum.
Oha bir dakika.
Seni çok sinsice öldüreceğim kanka.
Ben ben oha renkli dürüm var. Renk... Oha altın altın var. Altın dürüm. Altın dürüm yedim.
Ya he he. Altın dürümü yersin de renkli şeyi yiyemezsin. <laughs> Ya he he kes.
Yedim bile oğlum. Bak.
Hani bakıyorum oğlum hiçbir şey yok.
Etrafında rengarenk.
Yeah. <laughs> Birisi bir şeyler yiyor ama. Bye bye. Ya.
Son bunu.
Yeah. Yapamazsın.
<laughs>
<laughs> Ne oldu lan? Planların boşa mı gitti yoksa? <laughs> Anca yapabildiğin şey bu kanka zaten. Anca bunu yaparsın zaten sen. Geliyorum. Bu sefer çok sinsice öldüreceğim seni, söyleyeyim. Altın dürümü de yedim. <laughs>
Ama ben sana ben ölmedim. Ben kendim
Hayır öldürdüm. Nasıl öldürmedim?
Nasıl oğlum?
Osurunca o sayıyor bir kere.
Öldürmedim ki. Oğlum bana değmedi ki. Ben kendim dereye düştüm.
Ya kanka görürsün saç. Biraz ön, biraz sonra kim kimi öldürmüş.
Ben biraz sonra rastladım.
Yo sen düşmedin ki oğlum.
Oğlum ben dereye düştüm.
<laughs> Yo ben osurdum öyle düştün. <laughs>
Yo oğlum ben dereye kendim düştüm.
Yo oğlum ben osurdum düştün.
Ya oğlum ben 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 kendim düştüm dereye.
<laughs> Hayır ölmem. Oh tamam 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 tamam.
Double kill.
Gel bakalım.
Renkli durum. Hmm.
Kesin öleceğim de. Aynen kesin ölürüm. Ee, buna belki ölürüm. Hayır buna da ölmedim. <laughs> Oha ama bug var. Neyse seni biraz önce ben öldürmüştüm.
Yine öldürdüm. Yine öldürdüm.
Ama bug var kanka. Bak ilk önce göle gidiyordum. Yaşayacaktım. Ondan sonra oyunun bir tane duvarına çarptım. Öldürdü beni.
<laughs>
Ya yeter yeter. Benim sayem. Ben kaçıyorum artık senden. Sen benim sayemde most kill olacaksın. Hehe bir daha öldüremezsin ki beni.
Double kill.
Kendimi öldürdüm. Beni bir daha öldüremezsin.
Ha ben de doğ doğ geldiğinden göre.
Yeah, öyle bir şey yok.
Kanka en çok öldüren kişi yoktu.
Oh, Maruç. Ulan şu kız mal ya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Double kill.
Kanka bak şimdi en çok kim kişi öldürmüş.
Yeah.
Bak bak. Bak şimdi öleceksin. Eee?
Ee. Kanka hacker olduğun için. Hehe. Hack açtın.
He hacker.
Hız eki açtın.
He hacker.
O sayede insanları öldürdün.
He hacker. He hacker.
Kanka ama ben bunu saymıyorum. Çünkü sen beni kullandın. Yani sana gele gele kendimi öldürdüm.
<laughs> Yo alakası yok.
Şu on kill yani benim sayemde.
Sıra. Yo alakası yok.
Ben oyunda olmasaydım sen bunu alamazdın.
Yo alakası yok.
O zaman senin bu şeyi almanda da alakası yok. Yo alakası yok. Bunu almadın ki.
Yo. Neyi almadım?
Alakası bile yok. Almadın bunu. Hehe. Yo alakası yok.
Neyi almadım?
Ödülü almadın.
Neyi
Hehehe. Yo alakası yok. Moskil ödülünü almadın.
E, oyun bana niye oyun bana niye öldürdün dedi ya.
Yo alakası yok. Yo alakası yok.
Ya kay- kaybettik.
Sen beni kullandın valla.
Kay altın durum. Altın durum. Altın durum. Renkli marul.
Birazdan kanka kabusun olacak. Ananı gelme. Aha ninja aldım. Ninja. Oha!
Double kill.
<laughs> Son anda osurdum sana ve onu ben alacağım.
Oo renkli durum. Renkli durum var.
Hadi. Hadi. Aldım.
Double kill.
Den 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 den.
Bak deprem oldu öldüm.
Double kill.
Dün den den. Dün dün dün. Oğlum büyüyorum lan ben şu an. Bayağı kocaman oldum yani. Hehe ne öldürürsün kanka beni.
<laughs> Oğlum sen benden niye ortalıktan kayboluyorsun?
Hehe. Bye bye. İkinize de bye bye.
Double kill.
Hehe. Ne oldu lan? Double kill.
Sen benden niye kayboldun? Oğlum ben sen
Ninja oldum çünkü görünmezlik aldım. <laughs> Senin gaz maske taktiğin varsa benim de bu taktiğim var kanka.
şimdi bu adamı öldüreceğim.
What? Ya osurum yetmedi.
<laughs> O sorun yetmedi.
<laughs> Osuruk yetmedi.
Oha! Oha! Altın marul ve altın dürüm ikisini de aldım be. İkisini de aldım.
Şimdi Zebra öldürün.
He he. Tank zamanı. <laughs>
<laughs> Gel bakayım.
Oha ya, kendimi öldürdüm abi.
<laughs> Ben öldürdüm, ben öldürdüm.
Ben nasıl öldüm? Hayır sen öldürmedin.
<laughs> Ben sana osurdum. Ben sana osurdum.
Sen bana osurdun da ben dereye bile düşmedim. Ölmem imkansız.
Nasıl oğlum, bana niye öldürdün?
<laughs> Sen şimdi biter.
Ben aldım.
Aa, üstünden geçtim. Bay bay. <laughs> Ya oha ya. <laughs> Bay bay. Bu sefer bay bay.
Double kill.
<laughs> Bay bay. Oha iki kişi öldürmüşüm.
Sen de öldün. Sen de öldün. Öleceksin oğlum.
<laughs> Ya oha ya. Aa ben öldürdüm saydı.
Bak ben kendim düştüm.
Dın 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 dın. Ama ben öldürdüm. En son sana ben osurduğum için ben öldürdüm sandım. Ya ne oldu?
Oo.
Eee ben aldım.
Altın dürüm vardı.
Onu da ben aldım. <laughs>
<laughs>
Planım işe yaramadı ama bir adamı öldürdüm.
Onu ben öldürdüm.
Hayır oğlum ben öldürdüm.
Bana öldürseydi.
Bu oyun biraz haklı. <laughs> Şimdikini de ben öldürdüm saydı. Ne oldu lan? Ya oha ya.
Yok.
Aşağı sen öldürdün saydı ya. Oha artık. Ha pardon pardon. Kanka gel bakalım buraya. <laughs> Bye bye.
Sağ ol.
<laughs> Öldün. Ya nasıl ölmedin?
Öyle.
Oha ya. Lan tornado geldi. Ana. Adam uzay mekiğiyle geziyor. Bu uzay mekiği iyi bir şeye benziyor. Altın dürüm aldım. G G. Kanka neredesin? Lan deprem oluyor. Ne oluyor? Oh be. Kanka pabuç olmayan yarım. Neredesin? Hadi bakalım.
Ben ben.
Double kill.
Ya U F O beni öldürdü ya. Evet, bir marul aldım. Burada da bir tane dürüm var. Bir tane kakaya bastım ama hiçbir şey olmadı. Evet.
Oo, marul aldım.
<laughs> Bir tane kızı çok komik öldürdü. Oğlum birisi U F O ile geziyor ya. Adam nasıl bir şey?
<laughs> Kanka o foy benim arkadaşım.
Ha?
O foy benim arkadaşım ona.
Ya he.
Aha marul.
Gel buraya.
Ya of aldılar. <laughs> Aa ben öldürdüm sayede. En son sana ben osurduğum için.
Double kill.
G G. Oha ya.
Yo, Heron Pepe öldü.
Adam iki tane kişi öldürdü.
Heron Pepe öldü. Hı.
Yo ne ala he?
Heron Pepe öldürdü.
Yeah.
Oo, marul var. Hemen yedim. La altın dürüm vardı. Neyse bir şey olmayacak. Her...
Aha son anda birini osurdum. Ben öldürdüm sadece. Bakalım en çok kili kill mı? Oha artık. Nasıl?
<laughs>
Kanka bu oyun haksızlık yapıyor. Bak yemin ediyorum sana.
Yo, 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 yo.
Sen bana geldin. Üç kere iki kere öldün. Altı etti. Sonra gittim adamları öldürdüm bayağı. Dört kişi olmuştu. On oldu.
Sen de başka adam öldürsün.
Biz eşitiz şu an ama oyun lider tahtasında seni saymış.
Çünkü ben daha iyiyim.
Yo değilsin.
İyi bakayım demiş.
Ben dedim.
Senin zemenle sayılmaz.
Benim demem de sayılıyor çünkü bu oyuna ilk sen başlamadın. Ben başladım. Hehe. İlk ben buldum oyunu. Hehe. Onlara iyi denir canım.
Double kill.
Hayır. Of. Marul gücüm gitti.
Triple. That's nasty.
Ne yapıyor lan bu adam? Oha ya.
Oo, renkli marul yedim. Oh, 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 renkli marulu yedim. Oo, şu adamı da öldüreyim.
Birazdan öleceksin kanka. Birazdan öleceksin. <laughs>
Double kill.
Yo, ölmedim ki hala.
Şimdi <laughs> kanka o şeyi alıyorum ben ya.
Hala ölmedim.
iki bin liraymış. bin sekiz yüz altmış liram var.
Ya alma ya.
Bana ne, niye almıyormuşum? Bir dakika, onun parasında bir şey var mı?
Ya bu benim. Benim o.
Kanka sen beni kullanıyorsun ama. Senin yanına gelince öldürüyorsun hemen.
Tam sen de git tankını falan aç.
Double kill.
He, tank kocaman şey kanka. O neymiş? doksan. Tank yüz elli. Lan dolan, dolandırılıyorum ben. Bunu alayım daha iyi anasını satayım. U F O? U F O on saniye. üç bin lira. U F O mu alsam o uçan şeyi mi alsam?
Double kill.
U F O, U F O kanka. Daha ne adam sana nasıl U F O ile vurdu?
Hmm, tamam. Kanka bu son tur olsun bence. Ya da dur. Ben iki bin lirayı yapana kadar. Sen kaç paran var?
Benim valla altı yüz altı bin altmış bir. Ay altı bin diyorum lan. altı yüz altmış
Double kill.
Oğlum çok az lan. Lan çok az.
Triple kill.
Çok az. Kanka bu adam U F O'yla vallahi bak yani bir şey demiyorum ben bu adama.
Double kill.
U F O efsane bir şey galiba.
Triple kill.
Ya boşuna bir yere osurdu.
bir. <laughs> <laughs> Oğlum adamda lag var, hiçbir şey olmuyor.
Fantastic.
Adam fantastik aldı.
Oğlum ben o kadar kişi öldürdüm, beni saymamış.
Yok kanka, bu sefer Moskills'e girmen imkansız. Bu adam U F O'yu aldığı sürece. Bu sefer giremez. Bay bay.
Double kill.
<laughs> Yok oğlum, kilini çaldım.
Ölmedim ki oğlum. Arkana bak. Arkana bak.
Kilini kilini. <laughs> Ne oldu lan?
Oğlum bana, bana öldürmedi.
Hayır oğlum, kilini çaldım. Lan U F O ile geliyor.
Double kill.
Oh. Oh. <laughs> Ya oha, ben öldürdüm saymadım.
Oo, renkli marul aldım.
Onu alsan ne olacak ya?
Double kill.
Adam U F O'yla ya of.
Double kill. Fantastic.
Kanka çıkıyorum ben ya. Kocaman olmuştum. Bütün dürümlerimi bitirdim bir de. Adam geldi U F O'yla bir attı beni. Map'in dışına gittim yani. Öldüm. Bu turdan sonra çıkıyorum. Hayır, o dürüm ben alacağım. <laughs>
Ama adam renk, altın dürüm aldı.
Oha, bana ne oldu? Lan ben dürüm baba oldum lan. E, e.
<laughs>
Şu bizi öldüren Heaven Poppy'yi öldürüyorum.
Double kill.
Osura bastım ve öldüm. Aa, ölmedim. <laughs> Ben de ölmedim. Ben de ölmedim.
Bana bir şey olmadı ki. Bana bir şey
E ben de ölmedim.
Triple kill.
olmadı.
That's nasty.
<laughs> Hadi bunu da görelim. <laughs> Oha adam. Yok kanka, bu U F O O P, ben sana diyeyim.
Altın dürüm. Kanka ben ölmedim.
Double kill.
O P yani. Bu U F O yani efsane gibi bir şey.
Ya bırak da o dürüm benim olsun zaten. Geber lan.
<laughs>
Oha öldürmüşüm lan.
Yo, öldürmedin.
Kanka bak.
Bakıyorum oğlum, öldürmemişsin.
Nasıl oğlum, ben öldürdüm.
Yo, öldürmemişsin.
<laughs> Dürüm baba.
<laughs> Bekle lan.
<laughs>
Bekle lan. Gaz maskesini alıyorum.
What? What?
Double triple. That's fantastic.
Nerede bakayım o? Heh, gaz mask otuz harcıyormuş. Aldım kanka. Senin taktiğin nasıl işliyorsa. Ninja çok pahalıydı ya.
Double triple kill.
altmış istiyordu. Gaz maskesi iyi bence de. Hadi bakalım.
Nasıl oğlum, ben önce yemişim.
Fantastic.
yirmi mi? Nasıl ya?
Oo, renkli dürüm aldım. Bir de normal dürüm de aldım.
Bay bay. Ne oldu lan?
He.
Ya oha ya. <laughs> Oha oha, ne kadar büyüdün ama beni öldüremez.
Double kill.
Oha oha. Aha ya. Um. Hayır.
<laughs> Evet, kim? Kim? Ya. Oha!
Oha! otuz kişi öldürmüş adam bir tur.
Neyse ben artık dört kişi.
Çıktım ben. iki bin liram oldu. Oha, gök gülledi lan. Hii. Evet, ne oynayacağız kanka? Sıradaki oyunumuz ne?
Stick fight.
Ne?
Stick fight.
Aa, Stick Fight. O zaman e, kanka bir şey diyeceğim. Kızma ama. Tamam mı? Ee, ben onu yüklememiştim. Yüklemesi ne kadar uzun sürüyor?
Sen söyle ben kanka iki yüz iki yüz seksen bir megabayt.
iki yüz seksen. Onu tamam hemen iner ya.
Civasına Bilecik'te geziyormuş amına koyayım.
Arkadaşlar yayını da kapatıyoruz. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür etmiyoruz.
Minecraft'ta Amerika gibi.